Merhaba arkadaşlar, Ehliyetini Al kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ehliyet sınavında en çok çıkan ve sürücü adaylarının en çok zorlandığı soruları çözeceğiz. Bakalım siz bu sorulara doğru cevap verebilecek misiniz? Yaptığınız doğru sayılarını yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca TikTok hesabımda da aynı soruları kısa ve hızlı videolar halinde paylaşıyorum. Günlük tekrar yapmak için TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Videolarımız sizlere faydalı geliyorsa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece hem bize destek olursunuz hem de yüklediğimiz en güncel videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız sorulara geçelim. Kazazedeyi araçtan çıkarırken dikkat edilmesi gereken en önemli şey nedir? A. Dilini ısırmış olabileceği. B. Eğer varsa ağzında bulunan takma dişlerin soluk borusunu tıkamış olabileceği. C. Yumuşak bir zemine yatırılması gerektiği. D. Omurgasında kırık olabileceği. Arkadaşlar bir kaza anında gördüğümüz kazazedelere yardım ederken bu şıkların hepsi size doğru gibi gelebilir. Ama bize soruda verilen detay araçtan çıkarırken dikkat edilmesi gereken şey nedir diye. Dolayısıyla araçtan ilk çıkarırken omurgasında kırık olabileceğine dikkat etmeli ve uygun şekilde çıkarmalıyız. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki soru işaretiyle gösterilen ve motorun çalışması için ilk hareketi sağlayan parça hangisidir? A. Alternatör, B. Fan motoru, C. Marş motoru, D. Silecek motoru. Arkadaşlar soruda yine bir detay belirtilmiş. Motorun çalışması için ilk hareketi sağlayan parçayı bize soruyor. Alternatör, fan motoru, silecek motoru bunların hepsi aracın içinde olan parçalar. Ama ilk hareketi sağlayan parça marş motorudur. Cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aksine bir işaret yoksa eğimsiz iki yönlü dar yolda otomobil ile minibüsün karşılaşması halinde hangisi diğerine yol vermelidir? A. Minibüs otomobile, B. Otomobil minibüse, C. Şeridi daralmış olan diğerine, D. Dingil ağırlığı az olan diğerine. Arkadaşlar bu tarz sorularda eğer bir tabela, bir görsel vesaire yoksa düşüneceğimiz mantık şudur. Yolu en hızlı şekilde geçip diğerine yol verebilecek olan araç, yani küçük ve hızlı olan araç hangisi ise o diğerinden yolu istemeli ve almalıdır. Dolayısıyla burada minibüsün otomobile yolu vermesi gerekir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim.
Yine benzer bir soru arkadaşlar. Şekildeki gibi eğimsiz iki yönlü dar yoldaki karşılaşmada iki numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? A. U dönüşü yapmalı. B. bir numaralı araca yol vermeli. C. İlk geçiş hakkını kendisi kullanmalı. D. bir numaralı aracın sürücüsünü ikaz edip durdurmalı. Arkadaşlar mantık belli, net. Hızlıca yolu geçip yolun akışını serbest bırakacak olan araç geçişini yapar. Dolayısıyla burada hızlı olan araç hangisi? bir numaralı olan otomobil. Dolayısıyla iki numaralı araç bir numaralı araca yol vermelidir arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Dizel motor kullanan bir araca yanlışlıkla benzin konulması durumunda aşağıdakilerden hangisinin yapılması uygundur? A. Aracın düşük hızla sürülmesi. B. Yakıt deposunun boşaltılması. C. Aracın yüksek devirde kullanılması. D. Lastik hava basınçlarının düşürülmesi. Arkadaşlar bu tehlikeli bir işlemdir. Bu tarz hatalı bir yakıt konulma işleminde yapılması gereken şey hızlıca yakıt deposunun boşaltılması ve temizliğinin sağlanmasıdır. Aksi halde motora ciddi manada zarar verilebilir. Dolayısıyla burada doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Trafik kazasına karışan kişilerin tümü yetkililerin gelmesini gerekli görmez ve anlaşırlarsa durumu aralarında yazılı olarak tespit etmek suretiyle olay yerinden ayrılabilirler. Yukarıdaki ifade hangi tür kazalarda geçerlidir? A. Ölümlü kazalarda, B. Yaralanmalı kazalarda, C. Maddi hasarlı kazalarda, D. Maddi hasarlı ve yaralanmalı kazalarda. Arkadaşlar bu tarz durumlarda sürücüler kendi arasında tespit tutanağını yapıp olay yerinden ayrılacaksa bu kazanın ölümlü ve yaralanmalı bir kaza olmaması gerekiyor. Yani sadece maddi hasarlı bir kaza olması gerekiyor. Aksi takdirde trafik zabıtası yani trafik polislerinin olay yerine gelmeleri şarttır arkadaşlar. Dolayısıyla burada doğru cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki karayolu bölümünde görülen kesik çizginin anlamı nedir? A. Şerit değiştirmek yasaktır. B. Öndeki aracı geçmek yasaktır. C. Kurallara uygun olarak öndeki araç geçilebilir. D. Taşıt yolu bölünmüş yol durumuna gelmiştir. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi iki şeritli gidiş ve geliş şeridinden oluşan bir yol mevcut ve ortada da kesik bir çizgi var. Bu şekildeki yollarda kesik çizgiler bize şunu anlatabilir. Eğer uygun koşullar varsa kurallara uygun şekilde önümüzdeki aracı sollayabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla burada bunu da içeren şıkkımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim.
Yakıttan elde ettiği ısı enerjisini mekanik enerjiye çeviren makinelere ne denir? A. Dinamo, B. Vites kutusu, C. Motor, D. Diferansiyel. Arkadaşlar burada karıştırabileceğiniz dinamo ve motor şıkları olabilir. Ama sorudaki mekanik enerjiyi çeviren makine detayı bir tek motora özel bir detay. Dolayısıyla burada doğru cevabımız C şıkkı motor. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi araçtaki ilk yardım çantasında bulundurulmalıdır? A. Ağrı kesici ilaç, B. Yara merhemi, C. Üçgen sargı bezi, D. Serum. Arkadaşlarım şıkları incelediğimizde serum haricinde diğerlerinin hepsi size mantıklı gelebilir. Ve tabii ki bulundurulabilir. Ama kesinlikle bulundurulması gereken şey üçgen sargı bezidir. Buradaki şıklarda yer alan. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Solunumu duran bir insanda aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenir? A. Kanın kalbe gelme hızının artması. B. Vücut sıcaklığının yükselmesi. C. Kalbin kanı pompalama gücünün artması. D. Kandaki oksijen oranının düşmesi. Yine çeldirici, kafa karıştırıcı şıklar var. Ama sorudaki detaylar bizim için çok önemli arkadaşlar. Bize verdiği bilgi ne arkadaşlar? Solunumu duran bir insan. Dolayısıyla solunum durmuşsa vücuda oksijen girişi durmuş demektir. Bu da dolaylı yoldan kandaki oksijenin zamanla oranının düşmesine sebep olur. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Yerleşim yeri içindeki yollarda aksine bir işaret yoksa minibüs, otobüs ve kamyon için azami yani en yüksek hız saatte kaç kilometredir? A yirmi, B otuz, C kırk, D elli. Arkadaşlar bu tarz araçlar için şehirler arası yollarda yani yerleşim yeri dışındaki yollarda farklı hız sınırları mevcuttur. Otobüs için farklı, kamyon için farklı, minibüs için farklı. Ama yerleşim yeri içindeki yollarda üçü de maksimum elli kilometre hızla ilerleyebilir. Dolayısıyla burada cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Trafikte kırmızı ışıkta beklerken ışık sarıya döner dönmez önündeki araca korna çalan, ışığın yeşile dönmesi için bir saniye bile bekleyemeyen sürücünün bu davranışı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Saygılı, B. Telaşsız, C. Sorumlu, D. Sabırsız. Arkadaşlar bu soruyu muhtemelen hepiniz doğru bir şekilde cevaplayabilirsiniz. Peki bu soruyu neden bu En çok çıkan soruların içerisine dahil ettik diye düşünüyor olabilirsiniz. Burada size şu açıklamayı yapabilirim. Sınav sistemi bizden sadece bilgi istemiyor arkadaşlar. Bu sınavda soruları dikkatli okuyup şıkları dikkatli incelememizi de istiyor. Dolayısıyla soruyu hızlıca okuyup şıklara pek bakmadan "Aa, saygı, tamam saygısızlık bu zaten" deyip A şıkkını işaretleyebilirsiniz. Yapmayın. Soruları da şıkları da detaylı bir şekilde okuyun, anlayın, o şekilde cevap verin. Dolayısıyla zaten çok basit olan bu sorunun cevabı D şıkkı sabırsız. Bir sonraki soruya geçelim. Geceleri araç kullanırken aydınlatmanın yeterli olduğu yerlerde araç ışıklarından hangisi kullanılmalıdır? A. Sis ışıkları, B. Acil uyarı ışıkları, C. Uzağı gösteren ışıklar, D. Yakını gösteren ışıklar. Değerli arkadaşlar, eğer geceleri karanlıkta araç kullanıyorsak kesinlikle ve kesinlikle aracımızın yakını gösteren ışıkları zaten açık olmak zorunda. Ki zaten yeni model araçlarda artık bu otomatik sisteme bağlanmış durumda. Yani siz hava karardığında uğraşmıyorsunuz. Araç kendi kendine yakını gösteren ışıkları açıyor. E, sis ışıklarıyla acil uyarı ışıkları zaten durumlara bağlı olarak kullanılan ışıklar. Uzağı gösteren ışıklarda karanlık yollar veya tünellere girerken ya da önümüzdeki aracı uyarmak maksadıyla kullanılan ışıklardır. Dolayısıyla burada doğru cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Bir kavşakta trafik zabıtası ile birlikte aynı zamanda ışıklı trafik cihazı da bulunuyor ise bu durumda sürücüler öncelikle hangisine uymak zorundadır? A. Yer ve yön denetlemelerine, B. Trafik zabıtasına, C. Işıklı trafik cihazına, D. Trafik işaret levhalarına. Arkadaşlarım, yolda trafik polisi ya da trafik jandarması, yani kısa tabirle trafik zabıtası gördüyseniz bütün tabela ve ışıklardan önce trafik zabıtasının yönlendirmesine uymalısınız. Dolayısıyla burada doğru cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisinin aşınması motorun yağ yakmasına sebep olur? A. Bujilerin, B. Silindirlerin, C. Fren balatalarının, D. Debriyaj balatasının. Arkadaşlarım, motor sistemi içerisinde silindirler ve pistonların dönmesiyle ve tabii ki bu dönmeyi de yağ sayesinde sürtünmeden, aşınmadan yapmasıyla işleyen bir sistem. Ama eğer bu silindirler aşınırsa ya da pistonlar zarar görürse motorumuz yağ yakacaktır. Dolayısıyla burada doğru cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim.
Yapılan ölçüm sonucunda yasal sınırların üzerinde alkollü araç kullandığı birinci defa tespit edilen sürücüye aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanır? A. Sadece para cezası verilir. B. Sürücü belgesi altı ay süreyle geri alınır. C. Sürücü belgesi beş yıl süreyle geri alınır. D. Sürücü belgesine süresiz olarak el konur. Değerli arkadaşlarım, bu tarz bir durumda eğer sıfır elli promilin üstünde, yani yasal sınırın üstünde alkollü bir şoför varsa ve bu trafik zabıtası tarafından tespit edildiyse kişinin sürücü belgesine altı ay süreyle el konulur. Bunu da içeren şıkkımız B şıkkı arkadaşlar, doğru cevap. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki gibi sola dönüş yapacak olan sürücü aşağıdakilerden hangilerini yapmalıdır? bir. Sola dönüş lambasını yakmalı. iki. Hızını azaltmalı. üç. Dar bir kavisle dönmeli. Şimdi arkadaşlar öncelikle her dönüşte zaten dönüş sinyal lambalarını yakmak zorundayız. Aynı zamanda düz yolda gider bir hızla dönüş yapamayız. Ralli yapmıyoruz neticede. Trafikte sağlıklı bir şekilde araç kullanmak istiyoruz. Dolayısıyla dönüşlerden önce hızımızı da azaltmalıyız. Ama eğer sola döneceksek geniş bir kaviste dönmeliyiz. Sağa döneceksek dar bir kaviste dönmeliyiz. Ama burada sürücü sola dönüş yapmak istiyor. Dolayısıyla geniş kaviste dönmeli. Onu sildiğimizde arkadaşlar yapması gereken bir ve iki, yani B şıkkıdır. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi kontrollü demiryolu geçidine yaklaşıldığını bildirir? Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada konuya çok hakim olmayan ya da trafik tabelalarına çok aşina olmayan arkadaşlarımız, Aa, A şıkkında direkt tren simgesi var zaten. E bize de demiryolu geçidini soruyor. Aa, tamam, A doğru cevap diyebilir. Ama değil arkadaşlar. B şıkkındaki kontrolsüz demiryolu geçidi. C şıkkının zaten konuyla alakası yok. Ama D şıkkındaki gördüğümüz gibi kırmızı üçgen içerisindeki çit simgesi kontrollü demiryolu geçidine yaklaşıldığını bize bildirir. Dolayısıyla burada cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi kaza sonrası güvenli bir ortamın oluşturulması için yapılması gereken uygulamalardandır? A. Yardımı güçleştirecek meraklı kişilerin olay yerinden uzaklaştırılması. B. Olay yerinin diğer araç sürücüleri tarafından görülmesinin engellenmesi.
C. Araç L P G'li ise bagajında bulunan tüpün vanasının kapatılmaması. D. Kazaya uğrayan aracın kontağının açık bırakılması. Şimdi arkadaşlar güvenli bir ortam oluşturmaktan bahsediyor. Dolayısıyla araçtaki L P G'nin tüpünü, vanasını kapatmazsak patlamaya sebep olabiliriz. Aynı şekilde kontağı da açık bırakırsak yine yangın riski oluşturabilir. O yüzden C ve D şıkları otomatik olarak eleniyor. B şıkkının da konuyla alakası yok. Yani güvenli bir ortamla alakası yok. Ama A şıkkında yardımı, yani kazazedelere veya araca yardımı güçleştirecek meraklı kişiye olay yerinden uzaklaştırılmalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki karayolu üzerine çizilmiş yatay işaretlemelere göre bir numaralı araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? A. En sol şeride geçmeli. B. Yavaşlamalı, sağ şeride girmeli. C. Hızlanmalı, bulunduğu şeritte devam etmeli. D. iki numaralı aracı uyararak yavaşlamasını sağlamalı. Şimdi şıkları incelediğimizde arkadaşlar zaten en sol şeride geçemez, orası geliş şeridi. Hızlanıp bulunduğu şeritte devam edemez çünkü yol tek şeride düşüyor arkadaşlar. Aynı şekilde iki numaralı aracı uyararak onu yavaşlamasına da sebep olamaz. Kendisinin yavaşlayarak yol tek şeride düşmeden önce hemen sağ şeride girmesi gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla burada doğru cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Kaburga kemiği kırıklarında yaralı hangi pozisyonda hastaneye sevk edilir? A. Yan yatış. B. Yüzüstü yatış. C. Oturuş veya yarı oturuş. D. Sırt üstü yatış. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kaburga kemiği hemen göğsümüzü, akciğerlerimizi koruyan kemik. Dolayısıyla yan yatarsak, yüzüstü veya sırt üstü yatarsa bu kırığın yerinin oynamasına ve ciğerlere zarar vermesine sebep olabiliriz. Ama normal oturuş pozisyonunda çok gerilmeden, çok da eğilmeden hastaneye en hızlı şekilde sevk edilmesi gerekir. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Bir kavşakta sağa dönecek olan sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Hızını azaltması. B. Dönüş işareti vermesi. C. Geniş bir kavisle dönmesi. D. Sağ şeride veya işaretlerle dönüş izni verilen şeride girmesi. Şimdi arkadaşlar sağa döneceksek bunu her zaman aklınızda tutun. Sağa dönülecekse dar bir kavis, sola dönülecekse geniş bir kavis yapmamız gerekir. Dolayısıyla burada sağa dönecek kişinin yapacağı yanlış şey geniş bir kaviste dönmektir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim.
Şekildeki gibi ışıklı trafik işaret cihazında sarı ve kırmızı ışığın birlikte yanması sürücüye aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Yolda bakım çalışması olduğunu, B. İleride hemzemin geçit bulunduğunu, C. Yolun trafiğe açılmak üzere olduğunu, D. Yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu. Değerli arkadaşlarım, sarı ve kırmızı ışık birlikte yanıyorsa konunun bakımla, hemzeminle alakası zaten yok. Yolumuz trafiğe açılmak üzere demektir. Bize bunu anlatıyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi fazla yakıt tüketimine sebep olur? A. Yakıt borularının uzunluğu. B. Yağ filtresinin tıkalı olması. C. Yakıt filtresinin tıkalı olması. D. Hava filtresinin tıkalı olması. Değerli arkadaşlar, kimilerinizin aracı var, kimileriniz daha sonradan araç sahibi olacak. Öncelikle tabii ki amacımız ehliyet ama aracı olan kişiler biliyor ki aracımızı belli dönemlerde on bin veya yirmi bin kilometre bakımlarına sokarız. Bu bakımlarda da hava filtreleri, polen filtreleri vesaire yağ değişimi yapılır. Bunun nedeni aracın stabil şekilde kullanımına devam edebilmek ve fazla yakıt tüketimine de engel olmak. Yani motorun normal bir şekilde çalışmasını sağlamaktır. Burada da fazla yakıt tüketimine sebep olan şey bahsettiğimiz üzere hava filtresinin tıkalı olmasıdır. En kısa bakımda hızlıca değiştirilmelidir arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi göğüs yaralanması olan kazazedeye uygulanmaz? A. Açık olan yarayı temiz bir bezle kapatıp basınç yapmadan sarmak. B. Ayakları yüksekte tutup sırt üstü yatırmak. C. Batan cisim varsa çıkarmamak. D. Yarı oturur duruma getirmek. Arkadaşlar, göğüs yaralanmasında kaburgalar ve ciğerler zarar görebilir. Dolayısıyla en hızlı şekilde orayı temiz bir bezle kapatmalıyız. Aynı zamanda batan bir cisim varsa cam olabilir, metal olabilir. Kesinlikle çıkarmamalıyız ilk yardımcı olarak. Bu hamleyi yapacak olanlar tıbbi profesyonellerdir. Aynı zamanda kişiyi yarı oturur duruma getirmeliyiz ki yüzüstü veya sırt üstü yatırıp göğsüne zarar vermeyelim. Ama ayaklarını yüksekte tutup sırt üstü yatırmanın bu durumla alakası yok arkadaşlar. Farklı durumlarda uygulanır. Dolayısıyla burada doğru cevabımız B şıkkıdır.
Sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım ehliyet sınavında bunların hepsi karşınıza çıkar ve takır takır cevaplayarak sınavı içiniz rahat bir şekilde tamamlarsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Aynı zamanda hayatta ve sürücülük hayatınızda da başarılar diliyorum. Sizden son olarak tekrar rica ediyorum arkadaşlar. Videomuzu ve soruları faydalı bulduysanız beğenip paylaşıp kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Farklı bir videoda farklı sorularla tekrar görüşmek dileğiyle.